Üçüncü remiz. Hayatın 29. hassasında denilmiştir ki, kainatın neticesi hayat olduğu gibi, hayatın neticesi olan şükür ve ibadet dahi, kainatın sebebi hılkati ve ille-i gaiyesi ve maksud neticesidir. Evet, bu kainatın sani ve hayyu kayyumu, bu kadar hadsiz enva nimetiyle kendini zi hayatlara bildirip sevdirdiğine mukabil, elbette zi hayatlardan o nimetlere karşı teşekkür etmelerini ve sevdirmesine mukabil sevmelerini ve kıymetdar sanatlarına mukabil methü sena etmelerini ve emri Rabbanisine karşı itaat ve ubudiyetle mukabele etmelerini ister. İşte bu sırr-ı rububiyete göre teşekkür ve ubudiyet, bütün enva-ı hayatın, dolayısıyla bütün kainatın en ehemmiyetli gayesi olduğundandır ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan pek çok hararetle ve şiddetle ve halavetle şükür ve ibadete sevk ediyor. Ve ibadet Cenab-ı Hakk'a mahsus ve şükür ona layık ve hamd ona hastır diye çok tekrar ile beyan ediyor.